Geçmiş olsun Emice, gel bakayım. Gel, gel, gel.
Sağ ol doktor efendi, sağ ol, sağ ol.
Gel. Gel, neyin var söyle bakayım.
Ha bu arkalarımı ara sıra ha böyle bir ağrı girip çıkıyor.
Nasıl bir ağrıdı bu?
Ya ben de anlamıyorum onu. Arada bir vuruyor bak. Şimdi bak çene vurdu bak belimi doğrultamıyorum.
Tamam, ha böyle bir dön bakayım. Sakin ol, sakin ol.
Ha.
Ha böyle bir dön. Biraz tik dur bakayım, dik dur ha.
Tik durabilsem duracağım, duramıyorum ki.
İyi, o zaman biraz daha dön bana.
Ha.
Hala bir muayene edeyim seni. Dur. Nefes al bakayım. Ver. Al. Ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Oho. Emize senin maşallah var ya. Hiçbir şeyin yok. Bir daha öyle ağrı da vurursa böyle birkaç nefes aldın mı tamamdır yani. Bir daha doktora gelmene gerek yok.
İyi miyim, yok mu bir şey?
Maşallahın var. Turp gibi adamsın ha.
İyi o zaman sağ ol, ben gideyim torunuma.
Ama bir dakika Emice.
He.
Muayene parası.
Mayne parası mı?
Ya herhalde yani muayene ettik ya seni.
Ne kadar vereceğim?
Ya sen 50 milyon ver. Seni gözüm tuttu. İyi adamsın ha.
Fazla değil mi ulan 50 milyon?
Ya la ilahe illallah Emice. O zaman ağrıdan kıvransaydın kapıda.
Tamam tamam, ne bağırıyorsun bana, vereyim.
Ver.
Nefes al bakayım. Ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Tamam.
Ne tamam Emice, cebine ne korsun, versene parayı.
Eğer bu iş nefes alıp vermekten oluyorsa hesap kapanmıştır.
He? Hemşerim, acil tarafından Trabzon'a bir bilet verir misin?
Kuyruğa gir.
Hemşerim, 10 dakikam kaldı, gözüne kurban olayım. Ha biletimi ver de gideyim.
Hemşerim sıraya gir, sıraya gir hadi geç.
La ilahe illallah. Hemşerim bak sağa diyorum, ha biletimi ver de gideyim ya, geç kaldım.
Ya hemşerim kuyruğa geç diyorum sana, geç ha hadi. Ulan ne oluyor? Kim vurdu bu?
Ne bileyim ula ha bu kalabalık kuyruğa, paha mı sorayız?
Efendim fıkralar bomba gibi devam ediyor.
Bana bir bilet verir misin hemşerim Trabzon'a?
Al sağ bilet 9 numara. Otobüs birazdan kalkacak.
Teşekkür ederim.
Burası değil, burası da değil. Beyefendi affedersiniz, siz herhalde yanlış oturdunuz. Bu 13 numara benim biletim, burası benim yerimdi.
Yanlış oturmadım kardeşim. Burası benim yerimdir.
La ilahe illallah, buraya 13 numara yazar da güzel hemşerim. Burası da 13 numaradı. Siz...
Ya hemşerim burası benim yerimdir dedim sana ya.
Ya bu işe bakan kimse yok mu diye.
Anlamıyor musun ya?
Arabanın muavini yok mu kardeşim ya?
Beyefendi sizin numaranız 13.
Evet.
Sizinkine bakabilir miyim beyefendi?
Biletleri bir karşılaştır bakalım.
Evet.
Beyefendi siz yanlış oturmuşsunuz. Sizinki 9 numara burası. Buyurun buraya. Ya bana ne kardeşim ya? Ben bu koltukta gideceğim. Allah Allah ya.
Ama hemşerim siz...
Benim biletim abi.
Hemşerim, Trabzon'a 9 numara gider, 13 numara gitmez.
Ulan, doğru mu diyorsun kardeşim?
He he he.
Ulan sağ olasın ya.
Ha bir şey değil, hayır.
Ben hemen 9 numaraya geçeyim o zaman.
Kardeşim çok teşekkür ederim.
İçimde bir sıkıntı var. Havalardan mıdır, nedendir bilmiyorum.
Ula canım niye sıkılıyor Niyazi ya? Ben sana komik olay anlatırım, neşeleniyorsun ya.
Ulan komik bir şey olsun da yani böyle bir sıkıntılardan, stresten bir kurtar beni ya.
Ula sağ istersen benim başıma geçmiş bir olay anlatayım mı?
Anlat.
Ula geçenlere arkadaşlarla gittik maç oynamaya, halı sahaya. Tabi sahaya bir çıktım. Bir çalım, iki çalım, üçüncü çalımı attık. Tekmeyi yedik. Ula düştük yere. Ayak oldu davul. Akşam geldik eve böyle sakat sakat oturduk. Nenem geldi başım. Ooo uşağım ayağına ne oldu filan. Bir yaygara kopar dedim. Ne nene? Ayağım şişti. Dedi uşağım dedi hiç merak etme. Ben içeriden dedi biraz misir unu, biraz hapsikoli, biraz zeytinyağı korukla dedi. Bir sararak dedi sabaha kadar hiçbir şey kalmaz dedi bu. Ben de dedim aç ulan nene. Bunu daha önce kimseye ettiniz mi? O da dedi etmez olur mu ilk dedi uşağım. Eskiden ineklerin ayakları sakatlanıyordu. Ederuka hiçbir şey kalmaz dedi bu. <laughs> Sen galiba anlamadın.
Anlamadım.
Bak bir de anlatayım sana.
Anlat, bir daha anlat.
Heh, bak. Şimdi ben gittim top oynamaya maça. Sakatlandım düştüm bir ayak oldu davul. Heh. Geldim eve. Nene dedi bak ayağına ne var? Dedim hacı nene ayağım şişti. O da dedi ki uşağım hiç merak etme. Ben ha içeriden getiririm dedi biraz hapsikoli, biraz misirini, biraz lahana dedi sararıp ha hiçbir şey kalmaz dedi bu. Ula ben de dedim hala nene bunu daha önce kimseye ettiniz mi? O da bana ne dedi biliyor musun? Ula etmez olur mu ilk dedi. İneklerin ayakları sakatlanıyordu eskiden. Ederuk ha hiçbir şey kalmaz dedi bana. <laughs> Ula kafa değil ki ula jeton düşmeye ki. Ula Niyazi. Ula bir dinle beni bir anla boyunda ula.
Dinliyorum da.
Ula ben gittim maça.
He.
Bir tekme yedim düştüm yere ayak oldu davul. Geldim eve. Ayak şişmiş. Nene dedi bana ayağıma ne var? Dedim ayağım şişti. Ula dedi uşağım ben ha biraz misrek mi? Biraz hapçık oluyor. Biraz misirini sarayım dedi. Hiçbir şey kalmaz dedi. Ula dedim nene. Bunu daha önce kimseye ettiniz dedim ha. O da bana ne dedi biliyor musun? Eskiden ineklerin ayakları sakatlanıyordu. Ederuk ha ceserdi. Yani nene beni sığır yerine koydu. Sığır yerine anladın mı? <laughs> Anladım ya, evet anladım ne?
Ulan ben seni anlamadım ulan.
Hey Allah'ım! Ulan anlamazsan niye gülüyorsun 2 saat bu?
<laughs> Ulan Dursun ben seni anlamadım. Kendi eşekliğimden gülüyorum da. Ya kafaya yemiş bu adam.
Ula ihtiyar, ha burası neresidir?
Bak burası oteldir, tamam mı? Bu akşam burada yatacağım, yarın sabah da kalkıp gideceğim.
Hey. Otel ne? Ha, handıra burası.
Ya sen ne hani? Sen sonra ne bilirsin otelden? Babanın orada otel mi var idi? Eve kalmışydın, tuvale yıktık da aldık seni.
Konuşma konuşma. Senin babanda sanki yatak var idi yatmaya. Yerde yataydınız hacan almış idin beni.
Fazla arttırma hadi kilitleri bakayım. İyi akşamlar torunum.
İyi akşamlar Emice, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Allah hoş geldin.
Hoş bulduk uşağım.
Buyurun.
Boş odam var mıydı oğlum?
He var Emice var. Kaç kişisin?
İki kişi.
Peki evinde cüzdanınız var mı Emice?
Ulan bu yaşta bize cüzdan mı kalır? Ya sen beni hovarda sandın galiba. Hadi diyelim hovardayım. Odele de karı kedirecek olsam, ha böyle yaşlı ne lan mı çalır?
Ne diyorsun sen? Gençliğimde hiç öyle demeydin ama.
Nene nene ben geldim.
Uy uşağım hoş geldin. Uy ya bakayım ne etmişler sana öyle ya dur bakayım. Uy yavrum ne etmişler sana gözünü balon gibi vuruş şişirmişler etmişler kapkara. Kim ne etti sana uşağım?
Okulda bir uşakla dövüş ettim nene.
Uy ne çok niye dövüş ederdin?
Defterimi yırttı, ben de onunla dövüş ettim.
Dövüş ettin. Neyse ben sana yarın bir parça misir ekmeği veririm. Kediri verirsin arkadaşına. Bir daha da dövüş etmeyin barışırsınız tamam mı yavrum? Hadi şimdi geç içeri üstünü çıkar yavrum. Hadi hadi ninen kurban olsun sana. <laughs> Zaman çocukları işte.
Nene nene ben geldim.
Uşağım geldin mi? La bismillahirrahmanirrahim. La seni ne etmişler sana yavrum böyle? İki gözünü de vurup şişirip balona çevirdiler, mosmor ettiler. Ne ettin gene?
Gene o uşak ile dövüş ettim nene.
Bismillahirrahmanirrahim. Niye dövüş ettin? Vermedin mi o misir ekmeğini?
Verdim de dedi ki bu böyle yavan gitmez. Yarın da bir bagrat yoğurt getireceksin. Unutmayayım diye de gözüme işaret koydu.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel okula gidiyoruz. Bu çocuğu sen görsen tanır mısın bir daha?
Tanırım tabii, kulağı cebimdedir.
Ula Temel, sabah sabah nereye gidiyorsun?
Kahveye gideyim gelirim şimdi.
Dur hele dur. Bu gece rüyamda ikimizi gördüm. Ben eliydim.
Ne dersin Fadime? Ben ne edeydim?
Sen de öyleydin ama gülmekten.
<laughs> Ey benim canım Fadime'm. Sen ölürsen ben deli olurum, deli. <laughs>
Ey gidi, peki yeniden evlenir miydin?
Ulan deli oluruk dedikse o kadar da değil ha.
Bak Temel, ben 30 yaşındayım ve 100 yaşına kadar da yaşamak istiyorum.
Ben de 35 yaşındayım. Ama ben 101 yaşına kadar yaşamak isterim.
Ula, ben 100 yaşına kadar da sen niye 101 yaşına kadar?
Karı bırak beni de bir sene de kafamı dinleyeyim de.
Oy!
Evde kimse yok mudur? Evde kimse yok mu?
Ne var, ne oldu, ne istiyorsun?
Hala, Allah rızası için bir sadaka istiyorum. Bu fakire bir sadaka.
Dur, duymuyorum seni. Dur, ha bu kapıyı bir açayım. De bakayım.
Hala bir sadaka istiyorum. Allah rızası için ne olur.
Evet, dur oğlum, dur. Na.
Hala bu çok az para. Ben bundan bir şey alamam ki. Hala sen en iyisi evde böyle kullanmadığın, 5-10 senedir kullanmadığın eski bir şeyler varsa ondan getir bana hala.
Dur oğlum dur. Sakın bir yere kaçma.
Yok yok yok.
Bekle, bekle ha, bekle. Yürü.
Karı nereye gidiyoruz?
Yürü. Yürü. Ne oğlum al, al bu benim herif. 10 seneden beri hiçbir işe yaramaz. Al onu da git.
Sana bir bilmece soracağım. Bil bakayım nedir?
Ulan sorama kolay olsun ha.
Kolaydır kolay.
Sor bakalım.
Kafes içinde dur. Rengi de sarıdır, çık çık öder. Bil bakayım nedir?
Ulan kanaryadır.
Bilemedin.
Muhabbet kuşu.
Değildir.
Ulan papağandır.
O da değildir.
Ulan nedir?
Hamsi balığı, hamsi.
Ulan sen kafaya mı yedin? Ulan hamsi balığın kafeste ne işi var?
Ben koydum onu oraya da.
Ulan diyelim kodun onu oraya. Ulan rengi sarı oğlum mu?
Ben boyadım onu.
Ulan diyelim boyadın onu. Ulan hiç zik zik diye öter mi? <laughs>
Dursun, bu bilmecedir. Bu da bunun şaşırtmacasıdır.
Vay Trabzon'um canına kurban olayım sen.
Oo, hoş geldin Temel'im. Nasıl geçti maç?
Hoş bulduk hayatım. Çok güzel geçti. 4-0'da aldık maçı.
Oo, ula senin sesin de kesilmiş.
Ha bu sesim Trabzonspor'a feda olsun, feda.
Bak Temel, bizim doktor Dursun Bey var ya, onun evi bize yakındır. Git ona seni muayene etsin, ilaç da yazarsa.
Doğru diyorsun. Ben hemen gidip geliyorum. Sen de yemeğe yesin, tamam mı?
Tamam ha, hadi git git oğlum.
<laughs>
Hoş bulduk, sağ olasın. Oo Temel, ne haber? Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Ne haber, nasılsın?
İyi Allah'a şükür olsun. Seslerim kısık.
Ne oldu seslerin?
Bildiğin gibi değil. Bugün Trabzonspor maçına gitmiştim. 4-0 aldık ama bağırmaktan seslerim hep kesildi. Bir muayene etsem beni.
Ulan nedir bu halimiz sizin ya? Bak hele bir feneri ver bana bakayım el fenerini. Aç bakayım ağzını. Oo, Temel senin durumun hiç iyi değil.
Ne oldu?
Ula böbreklerine taş var.
Ya Dursun, böbreğimdeki taşla boğazımdaki sesin ne alakası var şimdi yani?
He.
Benim böbreklerim değil, boğazlarıma problem var ya. Seslerim kısıldı diyeyim sana, böbrekten ne işi var bu?
Ya kardeşim anlamıyor musun? Böbreklerindeki taş boğazlarına, ses tellerine vurmuş da hem de o kadar büyük taş ki ha o kafan kadar var.
O mu istiyorsun?
O kesti tabii sesini.
Ula bundan sonra ebedi maça gitme.
Ula gitmesin tabii de o taş ne olacak ya? O kadar büyük taş o ya.
Yok ya.
He.
Nasıl edeceğim onu?
Mecbur alacağım o taşı. Çok büyük taş.
Alacak mısın onu?
He.
Kaça alırsın onu?
Temel sen bizim kapı komşumuzsun. Senin için o taşı 1 milyara alırım.
Kaç?
1 milyar.
Ula tövbe olsun 2 milyardan aşağı vermem onu.
Ne diyorsun?
Bu da sana mini etek yakışmaz diye iki arabayı seçmişsin. Tebrik ederim. Efendim bomba gibi fıkralarla programımız devam ediyor.
Ula bu sigarayı içmeyin. Eleceksiniz, eleceksiniz.
<laughs> Ben 60 yaşındayım, hala içiyorum torunum.
<laughs> Ha bu sigarayı içmesen belki de 80 yaşında olacaktın. İbrahim emice nereden biliyorsun?
Ne vereyim sana Temel abi?
Bana bir şekerli kahve yap.
Sen ne içersin İbrahim emice?
Bana da bir acı kahve yap. Ula buraya neyse bugün saatler geri alınacak.
Ne dersin?
He, buraya öyle yazıyor.
Allah Allah. Ula Dursun, ha bunu al.
He. Ne dolabı?
Ha bu geçen ay almıştım senden ya bu saati, al onu ya. Ya bugün gazetede yazaydı, saatler geri alınacak.
He. Doğrudur, doğru. Peki parasından bir şey yazayım mı lan?
Yok, parası şimdilik saat kalsın.
Kahvelerimiz de geldi.
Ya öyle mi?
Buyurun.
Eline sağlık torunum.
Afiyet olsun.
Ulan benim kahve çok acı ya.
Uy, ulan benimki de çok acısızdı.
Ne yapacağız şimdi?
Ne mi yapacağız? Tabii ki yer değişecek.
He mi?
Tabii.
Gel bakayım.
Şöyle böyle. Ay ay. <laughs> Gördün mü?
Ula yerinizi değiştirene kadar kahveleri değiştirseydiniz ya.
Ula he, doğru değil.
Ulan bence de doğru değil.
Kalk o zaman İdris'in kahveye gidelim.
He, hadi kapa gel.
Ulan Dursun, yarın paraşüt atlama provaları var, sendeki.
He? Ben gelmem öyle paraşütle maraşütle de atlayamam ben.
Çifte korkarsın ama sonra alışırsın onu.
Diyelim ki paraşütle atladım, paraşüt açılmadı. Ne yapacağım ben ondan sonra?
Ya bu provadı zaten, önemli değil.
He mi?
He he. He he.
Ulan, ulan deme. Ulan senin kaynana. Derenin kenarına çamaşır yıkarken düştü dereye de ulan çabuk koşun ulan çabuk ulan.
Ulan çabuk düştüğü yeri göster bize bakayım. Lan nereye düştü?
Ulan aha buraya düştü de.
Lan ne der?
He?
Ulan koşun o zaman, belki yetişirik, haydi. Ulan nere? Tere aşağı kay, aşağı.
Biliyorum uşaklar, biliyorum. Benim kaynanan biraz ters karıdı, kesin yukarı gitmiştir. Ulan Temel hayırlı uğurlu olsun. Nereden aldın arabayı?
Ula piyango gibi bir şey oldu bu iş.
Nasıl yani?
Ya nasıl olacak? Eve gitmek için yolun kenarına araba bekliyordum. Birden bu arabadan beraber mini etekli bir bayan geldi. Zart zart iki korna bağa dedi ki gel yanıma. Atladım vurdum arabanın içine. Biraz daha gittikten sonra bu arabanın mini etekli yolun tena bir yerine arabayı çekti.
Ne dersin?
Ne demem ki mini eteklerini de biraz yukarı çekti. Bana dedi ki dile benden ne dilersin dedi. Ben de dedim ki bu arabaya diliyorum, arabayı aldım ondan.
Sağ helal olsun. Zaten mini etek de sağ hiç yakışmaz.
Uy. Uy. La bana bak senin ne halın var böyle? Ne oldu sana?
Sana zaten çalıyorum.
Cenazeden geliyorsun.
He he he.
Hep cenazeye gidiyor geliyoruz böyle bir halımız olmay. Hayrola nedir bu ya?
Ya kaynanamı çömdük ve toprağa verdik da.
Uy başın sağ olsun.
Çok mücadele etti benden kömülmemek için. Onun için bu hale geldim. Ama sonra sonunda gene çömdüm onu ha.
Ula İdris kardeşim sen ne iş yaparsın böyle ya?
Temel abi kendi kendime fıkra anlatıyorum.
Hı?
Tamam da ikide bir elini böyle enduru kaldırıyorsun. Bu ne demekti?
Bildiğim fıkraya geldiğim zaman pas geçiyorum da.
He?
Oho.
Sen ye, torunun ödesin. Hoş geldiniz, buyurun. Hoş bulduk.
Oh ya Rabbi şükür. İyi akşamlar.
Hemşerim nere?
Eve gidiyorum.
Parayı versene.
Camda yazınız var idi ya, sen ye torunun ödesin. Ben de yedim torunum ödesin da.
O tamam. O ne anladım. Sen dedenin borcunu vereceksin.
Nasıl?
Ulan hemşerim ne yapıyorsun?
İntihar edeceğim.
Ne yapacaksın?
İntihar edeceğim.
İntihar mı?
He.
Ulan benim bildiğim intihar etmekte ip bele bağlanmaz, boğaza bağlan.
Boğazıma bağladığım zaman nefes alamıyorum, boğuluyorum.
He?
He.
Ulan evli misin sen?
Evliyim.
O zaman ismini tebaa da gideyim eve karına haber vereyim.
Ona gerek yok. Karım adımı biliyor.
Nasıl?
Ula bu deminden beri ne dönüp durur burada?
Ula direksiyonun başına uyudu mu yoksa ya?
Dur bakayım neyse bakarım şimdi. İyi günler. Hayırlı yolculuklar diyeceğim ama deminden beri bu kavşakta böyle donup durursun ulan niye?
Ya kusura bakma memur bey. Ha o kaybana sol sinyal takıldı da.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.